Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün UC çekilişin sonuçları açıklandı arkadaşlar. Şimdi yanımdaki arkadaşı da merak ediyorsunuzdur. Hemen açıklayayım arkadaşlar. Bu arkadaşımız UC çekilişini kazanan kişi, ismi Kayra. Çekilişin sonuçları açıklandı arkadaşlar. Dilerseniz sözü ona bırakalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sözü hemen Kayra'ya verelim. Merhaba Kayra, hoş geldin.
Hoş bulduk. <clears throat> Öncelikle çok teşekkür ederim UC'yi gönderdiğin için. Nasıl kazandığımı ben de bilmiyorum ama çok mutluyum şu an.
Bir şey değil. Evet.
UC'leri güzel güzel harcayacağım.
Yaklaşık kaç UC gönderdim ben sana?
370 UC.
Peki 370 UC'yi harcadın mı yani?
Biraz harcadım.
Ne yaptın mesela?
Kasa açtım. Çanta deseni çıktı işte. Öyle.
Ha, şu kedili mi?
Evet.
He. Arkadaşlar dediğim gibi çekilişin sonuçları açıklandı. Kayra arkadaşımız kazandı. Kutluyorum, kendisini tebrik ediyorum. Güle güle kullansın. Bu arada arkadaşlar size çıkmadı diye üzülmeyin lütfen. Şans işi bu. Bir dahaki çekilişlerde olacak arkadaşlar. Olmayacak değil, cidden olacak. Moralinizi bozmanıza hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar ben bir şey daha belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben Elazığ 23'e üyeyim klan olarak. Kayra arkadaşım da rica et dedi. Ben de sizin klanınıza gelebilir miyim? Ben de tamam dedim. Şu anda bizim klanda kendisi de. Sizi de beklerim. Elazığ 23 biliyorsunuz. Görüyorsunuz zaten. Kayra sen önceden kulübünün ismi neydi hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Çok uzun zamandır kulüpte değilim.
He. Öyleymiş. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar Kayra Yiğit'in yorumunu da bir yere koyarım herhalde. Koyarım ya da koymam bilmiyorum yani. Koyarım herhalde arkadaşlar. Kendisini kutluyorum. Güle güle kullan Kayra.
Teşekkür ederim.
Bu arada nerelisin sen? Ben Elazığlıyım bildiğiniz üzere.
Bursa İnegöl.
O garipmiş. Ben sandım sen de Elazığlı falansın ama değilmiş. Bu arada Kayra yaşın kaç? Benim 13.
Benimki maalesef 12.
12. Arkadaşlar bu arada Kayra ile daha önceden tanışmadık. Kayra'yı da ekleyebilirsiniz. Eklemesi istiyor musun Kayra?
Ekleyebilirler.
ID'sini açıklamaya koyarım arkadaşlar. Benim ID de zaten biliyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim ID de bu. Level 37'yim. Hemen arkadaşımıza bir tane tavuk yollayalım. Bunlara şey arkadaşlar, fakat Kayra'ya hemen bir tane, aa, bitmiş.
Neyse bir tane böyle yollayalım.
Bir dakika.
Arkadaşlar ne oldu Kayra?
Sana bir şey...
He.
Bir dakika.
Bu arada Kayra, ooo, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim yolladığın için. Çok sağ ol cidden.
60 UC'miz gitti. Bir şey olmaz ama.
Çok mutlu ettin beni.
Daha çok var.
Cidden. Çok mutlu ettin beni. Gerçekten çok mutlu oldum. Bu arada bir şey daha etmek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki de kabul edersen ben de sana bir tane motor yollamak istiyorum. Aa, şey yokmuş. Aa, olmuyormuş, neyse. Arkadaşlar bu arada diyeceksiniz ki abi sende neden UC yok? Arkadaşlar ben UC'min hepsini Kayra arkadaşıma yatırdığım için bende UC yok. Kayra ile de arkadaşlar video çekebiliriz. Sen istiyor musun Kayra? Çekebiliriz istersen.
Evet.
Aynen.
İsterim.
Aynen. Neyse arkadaşlar, çekilişin sonuçları açıklandı. Çekilişi kazanan Kayra Yiğit arkadaşımız. Soyadını da bana söylemişti. Mutlu musun Kayra?
Çok mutluyum.
Bir şey değil. Bir dahaki çekilişlerde de katılırsın umarım.
Umarım.
Evet. Arkadaşlar bir dahaki çekilişimiz de olacak. Katılmanızı tavsiye ediyorum. Yaklaşık bir 2-3 hafta sonra falan yine çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın like'lar gitgide düşüyor arkadaşlar. 50-60 iken artık en fazla 20-30 like geliyor. Biraz daha fazla istiyoruz arkadaşlar. Lütfen çok görmeyin. Bugünkü videoda bu kadar arkadaşlar. Çekilişi kazanan dediğim gibi Kayra arkadaşımız. Kendisi şu an çok mutlu. 370 UC'yi yatırdım arkadaşlar. Yani o kazandı. Belki oda kartı falan gibisinden ona da videolar çekebiliriz. Öyle videolar ikimiz de. Olabilir yani. Ben çok iyi arkadaş oldum. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.